Herkese günaydın, iyi haftalar.
İyi haftalar. Ben de gökyüzü karışık karışık olmaya da devam edecek. Ee, iki bin yirmi beş oldukça heyecanlı geliyor.
Evet, evet.
Ee, Meral Hanım günaydın. Özgür Bey, Serpil Hanım, Devrim Bal, Sabahat Hanım hoş geldiniz. Evet, geçen haftayı bir özetleyebilir misin? Sonra bu haftaya dönelim.
Ee, geçen hafta e, ilk önce borsayla başlayalım. Borsada e, yatay bir seyir vardı.
Tabii.
E, pazartesi günü bir yüksek gördükten sonra hafif gerilemeler yaşadık. on binin altına sarktık. dokuz bin dokuz yüz elli bizim destek seviyemizdi. Oraya çok yaklaştı ve oradan bir geri dönüş yaptı. Ee, geçen haftanın önemli unsurlarından biri bence yabancıların iki hafta önce aldıkları, e, mal miktarının yarısına yakınını boşaltmaları oldu. E, o piyasayı birazcık dengeledi. Cuma günü de son bir saatte bir yukarı hareket başladı. Eksi seviyelerden yukarı doğru hareket ettik. E, bugün göreceğiz. E, değerli madenlerde de aynı şeyi yaşadık. Değerli madenlerde kendine iki bin yedi yüz elli dolar, altın iki bin yedi yüz elli dolar, gümüş otuz iki nokta elli dolar seviyelerine doğru arttı ama, e, çok güçsüz, e, yükselişlerdi. Çok yükse-, e, güçsüz bir yükseliş sergilediler ve aynen geriye doğru geldiler. Mevzu olabilir.
Hı hı.
Hem teknik olarak hem de bunun, e, yükselişin temelini destekleyen nedenler olarak. E, bu haftaya değinirsek ben senden önce başlayayım. E, sen gökyüzünü ondan sonra söylersin. Borsada, e, iki bin, şey, on bin yüz elli seviyesinin, e, bugün için önemli olacağını düşünüyorum. O seviyeyi geçersek, e, son bir ay içinde gördüğümüz on bin iki yüz yetmiş altı seviyesini test ederiz. Oraya geçebilecek gücümüz var mı dersen, e, açıkçası ben çok net görmüyorum. Yani onu görmek. E, onu yapabilir mi? E, birazcık zor deneyecektir. Çünkü, e, indikatörler de çok kuvvetli değil maalesef. E, oraları göreceğiz. Eğer orayı geçerse bir on bin dört yüz elli seviyesini yap, e, tekrarlayabiliriz. Destek olarak da dokuz bin dokuz yüz elli ve dokuz bin beş yüz seviyeleri destek olarak önümüze çıkıyor. Oraları bekleyeceğiz. Ama şu bir şey, e, şu gerçek önemli, onu o şekilde değerlendirmek lazım. E, bu yirmi ikisinde yapacağımız seminerdeki ana cümle, hani dönüşüme hazır olun, kendinizi dönüştürün şeyi, e, ne derler, düsturu gerçekten önemli olacak. Yani bakış açımızı değiştirecek, e, bir anlam taşıyor ve bu anlamın altında da borsadaki, e, olası sert düşüşlerde, e, mal almak için, hisse senedi almak için hisse senetlerini belirlemek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdiden stratejinizi ona göre belirlemelisiniz ki, e, piyasa geri geldiğinde, e, suratına ışık tutulmuş tavşan gibi beklemek zorunda kalmayalım.
<chuckles> Çok doğru.
E, o açıdan önemli. Aslında kendimizi dönüştürmemiz önemli. Sen bahsedersin, ben çok şey söylemeyeyim. Ee, öbür taraftan değerli madenlere geldiğimizde altın ve gümüşten zaten çok bir şey beklemediğimizi, e, haftalardır söylüyoruz. Aynı şekilde, e, altın iki bin yedi yüz elli dolar seviyesine, e, geldi ve gidemedi. Gidememesinin bir takım nedenleri var ama, e, onun için de şunu söylemekte fayda var. Çarşamba günü Fed'in faiz toplantısı var. E, orada yirmi beş baz puan, e, indirim bekleniyor. Ben bu indirimin satın alındığını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı.
E, esas, e, bu indirim değil de bu indirimden sonraki, e, Fed söylemleri önümüzdeki dönemi belirleyici olacak. Ama ben bir kez daha, e, tekrarlamakta fayda görüyorum. E, altındaki, e, ve gümüşteki yükselişler çok kısa vadeli, sert ve düşüşler de aynı şekilde gerçekleşecek diye bekliyorum. Bu hafta içerisinde tekrardan iki bin yedi yüz elli doları test edebilir. Orayı geçmedikten sonra, e, sıkıntı, e, baş gösterebilir. iki bin altı yüz dolar desteğimiz var. Zaten bu araya sıkışmış durumda. iki bin altı yüz ve iki bin yedi yüz elli dolar. Bu bandı kırmadıktan sonra yeni bir hareketten söz etmek mümkün değil.
Hı hı.
Aynı şekilde gümüş için de geçerli. Gümüş de geçen hafta otuz iki buçuk dolarlar seviyesine doğru yükseldi ve tutunamadı. Çok zayıf kaldı o yükseliş ve geri geldi. Orada da, e, yirmi dokuz dolar yetmiş beş sentle otuz iki buçuk dolar arasında bir bant oluştu. Bu bant kırılmadan yeni bir trendten söz etmek mümkün değil. Buralar direnç ve destek olarak görmek gerekir.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki günlerde esas belirleyici olan, e, kriptodaki hareketler olacak. Kripto varlıklardaki hareketler olacak. E, Bitcoin gerçekten, e, çok, e, şirketlerin de mal almasıyla, fon yönetim, e, portföy şirketlerinin de mal almasıyla E, bayağı bir, e, talep artmaya başladı ve, e, bu tam olarak bütün altcoin'lere yansımasa da, e, sonuçta bir yön tayin edici olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Göreceğiz, yani yüz beş bin doları aşması durumunda, e, yüz sekiz bin dolarda bir, e, direncimiz var. E, orayı kırarsa yüz on beş binde bir direncimiz var. Burada, e, doksan yedi bin sekiz yüz doları ben, e, altını çizerek, e, belirtmek istiyorum. Eğer yüz beş bin doları kı-, e, kıramayıp da bu seviyeye doğru gelirse bu seviye önemli bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Oranın kırılması durumunda, e, sert satışların gelebileceğini düşünüyorum. Ama ciddi sert satışların geçen haftalarda da belirtmiştim. Gelmedi. Yani oralar kırılmadı.
Evet.
Destek seviyeleri kırılmadığı için gelmedi. Ama bizi izleyenlerin aklının bir köşesinde bu seviye yer etsin diye bekliyorum.
Evet.
Bendeki bilgiler bu kadar.
<coughs> Sene sonu ve iki bin yirmi beşin başı, e, ilk haftası çok önemli olacak piyasalar için. E, kriptolar için de aynı şekilde. Orada bir Plüto-Mars karşıtlığı var. Oldukça zorlayıcı bir, e, pozisyon. Dünya üzerinde de aslında, e, çok önemli etkileri olacak. E, şu anda pozitif bir hava esiyor ama çok dengesiz bir pozitiflik bu. E, sene sonuna doğru yaklaşırken. E, iki bin yirmi beşi gerçekten iyi planlamak, bu aralardaki geri çekilişleri de iki bin yirmi beşte kazanmak için çok doğru planlama yaparak kullanmak gerekiyor. Sen de belirttin. Ee, bunun için zaten Kürşat'la beraber çalışmalarımıza devam ediyoruz. yirmi iki Aralık, e, iki bin yirmi beş seminerimiz var. Bu seminerde her sene olduğu gibi bir sonraki seneyi analiz edeceğiz. Ee, geçen seneki bence çok başarılı, e, geçmiş. Bugün seneyi tamamlayınca, e, baktığımda. E, tarihler olsun, seçimler olsun oldukça isabetli olmuş. Ümit ediyorum iki bin yirmi beş için de aynı şekilde olacak. iki bin yirmi beş senesinde ben borsadan çok para kazanılacağını düşünüyorum. Her ne olursa olsun, tamam işte, e, kriptolarda, e, belki yüzdesel olarak büyük kazançlar, e, görüyor insanlar ama o kazançların onlarda durmadığını görüyoruz. E, özellikle bu işin psikolojisiyle beraber, e, üzerine çalıştığım yapı bu. Tamam kazanılsın ama kazanılan da bereketi olsun, elinde kalsın. Yani hesap cüzdanında görülüp de, e, geri uçmasın. E, bu sene borsada bunun olacağını düşünüyorum iki bin yirmi beşte. O yüzden Kürşat'la zaten, e, hisse seçimi üzerine çalışıyoruz ve tabii ki zamanlama üzerine çalışıyoruz astrolojiyle. E, Hisse seçimi çok önemli olacak. Her zaman olduğu gibi ama bu sene daha çok önemli olacak. Doğru yerde pozisyon alırsanız iki bin yirmi beş, e, borsacılar için gerçekten iyi bir yıl olacak. E, şu anda içinde bulunduğumuz günlerde hele ki dolunayda öyle bir insanlar hayale kapılmış durumda. İşte on bir binler falan konuşuluyor. E, bence çok güzel çalıştı. Tam böyle, e, direnç seviyesinin üzerine kırdırıyorum, kırdırmıyorum <laughs> la karışık. Tam oralarda, e, tuttular. E, sene sonu zaten yabancılar da yavaş yavaş çekilmeye başladı. Geçen haftaki hareketlerde gördük, e, para çıkışlarını da. E, pozisyon kapamalarını diyeyim, para çıkışlarını değil. E, yani bu Neptün'de bir hayale kapılmamasını tavsiye ederim insanların. Daha realist yaklaşması, e, gerekiyor. E, yani böyle çok karmakarışık gökyüzü. Hani çok kötü olduğu dönemler oldu, işte bir pandemi dönemi atlattık ya da seninle ilk yine çok sert bir gökyüzü vardı. Pek çok şey atlattık ama bu kadar karışık bir dönem olmadı gökyüzünde.
Evet.
Ee, bu karışıklığın içinde çok pozitif şeyler de var ama, e, bu Mars geri giderken, e, çok sert, e, yani kazandıklarını ellerinde tutmayı bilsinler isterim. Evet. Suriye bizim gibi ülke, e, bunu Dilek Hanım haftalardır anlatıyorum. E, bir on beş gün kadar önce yeni ayımız vardı. Yeni ayın teması zaten Antares'te yeni aydı. E, sınır dışı hareketlerle askeriye ile ilgiliydi. Bunu, e, gördük çok net bu olanları. Hep birlikte yaşadık. E, orada da durum durulmayacak ve hareketlilik devam edecek. Henüz değil. Var mı Kürşat söyleyeceğim bir şey?
Eee, yok, bir şey söyleyecek duru eee, bir bilgi yok. Eee, yani gökyüzünü bilemiyorum ama bizim piyasamız açısından demin de söylediğim gibi borsa açısından on bin iki yüz yetmiş beş seviyesi geçilmeden, eee, yeni bir hareket söz konusu olmayacaktır.
Hı hı.
Ona dikkat etsinler.
Evet. Peki o halde, e, fazla tutmayalım kimseyi. Hoşça kalın diyelim.
İ
Pazar günü yirmi ikisinde iki bin yirmi beş seçimleriyle buluşmak üzere. Tabii ki kimin şampiyon olacağı da artık bir klasik haline geldi. <laughs> Heyecan var mı Kürşat?
Evet.
Sen de bilmiyorsun.
Yok, ben de bilmiyorum.
Evet. Görüşmek üzere. İyi haftalar olsun.
İyi iyi haftalar, görüşürüz.